78 yaşındaki bir adam ufak bir kriz geçirir ve hastaneye gider. Durumunun düzelmesi için kendisine 24 saat boyunca oksijen verilen adam kendisini çok daha iyi hissetmeye başlar. Hastanın durumunun düzeldiğini gören doktorlar 2000 TL civarındaki faturayı hastaya getirince hasta ağlamaya başlar. Adamın durumuna üzülen doktorlar, ağlamana gerek yok ki parayı taksitle de ödeyebilirsin der. Adam, mesele para değil, nakitle öderim ben onu. Asıl mesele şu ki siz bana sadece 24 saat oksijen verdiniz ve bunun için 2000 lira istiyorsunuz. Bana 78 yıldır oksijen veren yaratanıma borcumu nasıl ödeyeceğim onu bilmiyorum der. Nefes alıyorsan şükret. İnsanoğlu havayı bile parayla satarken sana sınırsız nimet veren Allah Azze ve Celle ne büyük ve ne cömerttir. Şükür etmemek ne büyük gaflet, ne büyük vicdansızlık ve ne büyük nankörlüktür.